Survivor şampiyonluğu sayesinde elde ettiği popülerliği sonuna kadar değerlendirmek isteyen Nisa Bölükbaşı yeni bir anlaşmaya imza atarak hayranlarını sevindirdi. Aslında yarışma sona erdikten sonra herkes Ogeday ile Nisa'nın aynı projede yer almalarını bekliyordu ancak Nisa Bölükbaşı bu anlamda farklı bir kariyer planlaması yaptı ve aşkla işi birbirinden ayırdılar. Ogeday yeni bir dizi ile anlaşırken, Nisa da bomba gibi bir projeye evet dedi. Nisa'nın, ünlü şarkıcının yerine gelecek olması da bu projeyi daha da öne çıkardı. Daha önce ünlü şarkıcı Aleyna Tilki'nin reklam yüzü olduğu içecek markası Dimes'in yeni gözdesi Survivor All Star 2022 şampiyonu Nisa Bölükbaşı oldu. Nisa Bölükbaşı Dimes'in yeni reklamlarında oynayacak. Bu durum Nisa Bölükbaşı hayranlarını oldukça mutlu ederken, Dimes'in reklam stratejisi de takdir topladı. Z kuşağının sevdiği isimleri reklam yüzü olarak seçen Dims, Aleyna Tilki'den sonra yine Z kuşağını arkasından sürükleyen Nisa Bölükbaşı ile anlaşarak çok mantıklı bir hamleye imza attı. Nisa Bölükbaşı'nın oynayacağı reklamlar dört gözle beklenmeye başladı.